Benim kitabımda vazgeçmek de yenilmek de yoktur. Ben kaybedenlere asla kızmam. Ama vazgeçenleri ve yenilgiyi kabul edenleri siler atarım. Kaybetse de sonuna kadar mücadele edenler benim her zaman yanımda olacak ve onlar sonunda mutlaka kazanacak. Benim adım Fatih Terim. Türk futbolunun en çok konuşulan, tartışılan, sevgi gören, nefret edilen, kupa kazanan ismiyim. Galatasaray'a biletim hep tek yöndür. Başka bir Türk kulübü için çalışmayı hayal edemiyorum. Bu aileye dönüş. Kulübüm beni istediğinde hayır diyemem. Galatasaray benim evim. Bu benim ailem. Ailemin yanındayım. Galatasaray'a dönüşüm her zaman kısa sürmüştür. Size ihtiyacımız var diyorlar ve sözleşmenin üzerindeki rakamı kontrol etmeden imza atıyorum. Futbol oynarken birçok kulüp beni istiyordu. Galatasaray'ın teklifinin beş katından daha fazla para teklif edildi ama Galatasaray'a imza attım. Bir kulübe ait olmak. Ben Galatasaraylıyım ve bunu gösterdim. Topal lakaplı seyyar satıcı olan Adanalı Talat Terim'in oğlu. Galatasaraylıların imparatoru, İtalyanların grandesiyim. Adana'da başlayan serüvenimin sonunda adımı tüm Avrupa'ya duyurdum. Tarihi zaferlere imza attım. Saha içindeki başarı kadar saha dışında da her hareketim takip edildi. Takvim yaprakları dört Eylül bin dokuz yüz elli üçü gösteriyordu. İsmim de hazırdı. Fatih olacaktı. Adımın anlamı gibi fethedecek, zaferler kazanacaktım. Öyle de oldu. Küçük yaşlarda hem okula gidiyor hem de eve katkı sağlamak için seyyar satıcı olan babam Talat Terim'e yardım ediyordum. Geçirdiği trafik kazası sonrası bir ayağı aksayan ve Topal lakabıyla bilinen babama her konuda yardımcı oluyordum. Deyim yerindeyse çocuk olmadan adam olmuştum. Çocukluk yıllarım sorulduğunda verdiğim cevap hep netti. Fakir bir çocuktum falan demeyeceğim. Öyle geçti benim çocukluğum ama çok mutluydum. Benim gençliğimde idol aramama da gerek yoktu. Babam benim için bu konuda çok önemli bir idoldür. Bir ayağı engelli olmasına rağmen bana kattığı çok şey var. on altı yaşında Adana Demirspor kadrosuna girdim. on dokuzumda kaptanlık pazubandını koluma taktım. Türk futbolunun ve Galatasaray'ın efsanesi Metin Oktay bir başka efsanenin doğuşunda başroldeydi. Daha önce Galatasaray'ın teklifini reddetmiştim. yirmi bir yaşındaydım ve karşımda tatsız kralı görünce hayır diyemedim. sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte İstanbul'a geldim, Galatasaray'a imza attım.
on bir yıl boyunca beş numaralı formayı giydim. Yıprandığımı hissettiğim bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonu sonrası yönetime bir mektup yazdım. Tek bir talebim vardı. Jübilemi Fenerbahçe maçında yapmak istiyordum. Bu talebim kabul edilmedi. Trabzon maçında bana yapılan jübile ise otuz yedi yıl geçmesine rağmen hala unutulmadı. Evet, o karşılaşmada sahaya helikopterle indim ve son on beş dakika oynayıp futbol kariyerimi noktaladım. on bir yıl boyunca Galatasaray formasıyla şampiyonluk yaşayamadım ama bunun acısını teknik adam olarak çıkardım. Artık benim için yeni bir serüven vardı. İmparator sahada değil, saha kenarındaydı. Bir için Ankaragücü'ndeki görevinden gönderilmesinin ardından başkent ekibinin yeni hocası ben olmuştum. otuz dört yaşındaydım. Kümede kalma savaşı veren Ankaragücü'nü ligde tuttum. Bir sonraki sezonda altıncı yaptım. Her şey harika başlamıştı. Daha sonra Göztepe'nin başına geçtim. İzmir ekibiyle de ilk dokuz maçta sekiz galibiyet, bir beraberlik aldım. Ancak A milli takımdan gelen teklifi reddedemezdim. Ay yıldızlı arma altında ilk olarak Piontek'in yardımcılığını yaptım. Şu da bir gerçek ki ben kimsenin yardımcısı olacak bir karakterde değildim. Bir yandan da Ümit Milli Takım'ın başındaydım. Türk futboluna yeni yıldızlar kazandırdım. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası elemelerindeki başarısız sonuçların ardından Piontek'in görevine son verilince yeni görevim belliydi. Dünya Kupası hayal olmuştu ama elemelerdeki son iki maçımızda Polonya ve Norveç'i yenmemiz büyük ses getirmişti. Artık sahne benimdi. Tarihe geçen ilk zaferimi A milli takımda yaşadım. Benim yönetimimdeki Türkiye ilk kez bir Avrupa Şampiyonası'na katıldı. Umutlar artmıştı ama bin dokuz yüz doksan altı finallerinde gol dahi atamadık, gruptan çıkamadık. Ben de istifa ettim. Boşa çıkmamdan sonra basının gündeminde hep ben vardım. Birçok kulüp beni istiyordu. Tercihimi on bir yıl formasını giydiğim, beni Fatih Terim yapan Galatasaray'dan yana kullandım. İlk transferim de Hacı'ydı. Ordusunu savaşa hazırlayan komutan gibi gözüm hep yükseklerdeydi. İlk sezon bin dokuz yüz doksan altı doksan yedide son haftaya kadar şampiyonluk mücadelesi verdiğimiz Beşiktaş'ı saf dışı bıraktık, İlk kupamı kaldırdım. Aynı sezon Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı da ezeli rakibimiz Fenerbahçe'nin elinden aldık. Sonraki yıl takımı korumayı başardık, yeni transferler yaptık. Altyapıdan on altı yaşındaki Emre'yi kadroya kattım. İlk yarı sonunda altı puan gerideydik ama on dokuzuncu haftadan sonra ligde mağlubiyet yüzü görmedik ve bir kez daha şampiyonluk sevinci yaşadık. Üst üste dört yıl boyunca lig şampiyonluğuna ambargo koyduk.
iki binde ise Türkiye futbol tarihinde bir ilke imza atmıştık. Üst üste üç sezon Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi arenasındaydım. UEFA Kupası zaferiyle imparatorluğun hakkını verdim. yirmi iki yıldır konuşulan ve konuşulmaya devam eden bir süreç yaşattım. Özellikle Arsenal'le oynadığımız UEFA Kupası finali öncesi soyunma odasındaki "Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız olsun" sözleri her izleyeni yeniden büyülemeye devam ediyor. Bu başarının ardından artık yeni bir maceranın zamanı gelmişti doğrusu. İsmim Avrupa'nın devleriyle anılıyordu. Ancak Galatasaray taraftarı haklı olarak gitmemi istemiyor, yaptıkları bestelerle kapımda yatıyordu. Yol haritamı bir kere çizmiştim. İlk durağım Mor Menekşeler, Fiorentina'ydı. Rakiplerine göre daha düşük bütçeli bir takımdı ama İtalyan devleri Milan, Inter ve Juventus'a karşı oynattığım futbol ve aldığımız başarılı sonuçlarla bir adım öne çıkmayı başardım. Hatta Fiorentina ile sözleşmemin devam ettiği sırada Milan'dan teklif aldım ama kabul etmedim. Fiorentina ile yollarımı ayırdıktan sonra Milan'a imza attım. Dünya devinde teknik direktörlük yapmak hiç de kolay değildi. Bir kere kurtlar sofrasına oturmuştum. Milan tribünleri grande tezahüratlarıyla her maçta bana sevgilerini gösteriyordu. Fakat Milan'ın derin güçleri bir şekilde devreye girdi ve beni aforoz etti. Hakkımla geldiğim Milan'dan on üç resmi maçlık süreçte sekiz galibiyet, üç beraberlik performansıma rağmen haksızca gönderildim. Adanalıyık diyerek gittiğim İtalya'dan iki yıl sonra Avrupalı Fatih Terim olarak döndüm. Galatasaray'ın Lucescu ile yollarını ayırmasından sonra benim için ikinci dönem başlamıştı. iki bin iki iki bin üçte Beşiktaş şampiyon oldu. Sonraki sezonda işler istediğim gibi gitmedi. yirmi Mart iki bin dörtte istifa ettim. Galatasaray'la geçmiş yıllarda çok büyük başarılara imza atmıştım ama benim için bu sonuç yeterli değildi. Hedeflerim ve çok büyük ideallerim vardı. Bir kez daha A milli takımın başına geçmiştim. Ülke adeta tek yumruk olmuştu. iki bin altı Dünya Kupası biletini alamadık ama iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda rakiplerine adeta milli takım kabusu yaşattı. Euro iki bin sekizin yarı finalinde Almanya'ya elendik. Son dakikada attığımız gollerle biz bitti demeden bitmez sözünü tüm dünyaya öğrettik. iki bin on Dünya Kupası finallerine gitme hakkı kazanamadık. Bir değişim şarttı. Bu yüzden ikinci milli dönemimde son buldu.
Daha önce öğrencim olan Hacı'nın yönetimindeki Galatasaray iki bin on iki bin on bir sezonunda hayal kırıklığı yaşamıştı. Yeni sezon öncesi gözler yine bana çevrildi. Her zaman söylemişimdir. Kötü zamanda biz varız. Böylelikle üçüncü Galatasaray serüvenime başlamış oldum. Sezona kötü başlasak da maratonun sonunda Fenerbahçe'nin stadında şampiyonluk kupasını kaldırdık. Ne geceydi ama. Işıkları kapattılar, zeminin sularını açtılar, kupayı vermemek için her şeyi yaptılar. Ancak biz hakkımız olanı almasını bildik. Sonraki sezon bu başarıyı tekrarladım. Fakat Başkan Ünal Aysal'la yaşadığım sorun nedeniyle bir kez daha yuvadan ayrılmak zorunda kaldım. Ne yapacağım az çok tahmin ediliyordu. Çünkü Türkiye'de Galatasaray'dan başka takım çalıştıramazdım. Geçmiş yıllarda olduğu gibi yine Ay Yıldızlı ekibin başına geçtim. Son dakika mucizesinin yaşandığı iki bin on altı Avrupa Şampiyonası elemelerinin ardından ortalık epey karıştı. Fransa'daki finallerde takım olarak döküldük. Prim krizi, kavgalar beni hedef adam haline getirdi. Aslında en çok yıprandığım günlerdi doğrusu. Hele ki Alaçatı'da bir kebapçıda yaşanan kavga iplerin kopmasına neden oldu. Türkiye Futbol Federasyonu benimle yollarını ayırdı. Hem de haksız şekilde. Dava açtım, mahkemeyi de kazandım. Söz verdiğim gibi bana ödenmesi kesinleştirilen beş milyon yüz seksen bin Türk lirası tazminatı Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışladım. Milli takımdaki son görevimden sonra bir süre dinlenmeyi tercih ettim. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda yine gündemdeydim. Üst üste dört deplasman yenilgisinin ardından on altıncı hafta sonunda Tudor'la yollarını ayıran Galatasaray kapımı çaldı, taraftarlar da inanılmaz istekliydi. Galatasaray'da dördüncü dönemime şampiyonlukla başladım. Üst üste iki kez ligi zirvede bitirdik. iki bin on dokuz yirmiyi Süper Kupayı kaldırdım. iki bin yirmi yirmi biri hedefsiz kapadık. iki bin yirmi bir yirmi ikide ise yeni başkan Burak Elmas'la ters düştüm ve ligin on dördüncü haftasında görevimi bıraktım. Her fırsatta yenilgiye tahammülüm olmadığını söylüyorum. Hem futbolculuk hem de teknik adamlık dönemimde birçok kavgada adım geçti. Galatasaray'da forma giydiğim dönemde Adana Demirspor'a karşı oynanan maçta rakip futbolcu Erol Togay'a kafa, bir Fenerbahçe maçında Karalic'i tokatladım. Bir maçta hatalı kararlar veren hakem Hamza Alan'a tükürdüm. Yine futbolculuk döneminde Galatasaray Kongre üyesi Gündüz Aktuğ'u dövdüm.
Mahkemelik oldum. Teknik direktörlük sürecinde de iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda şampiyonluk yarışı yaptığımız Başakşehir'i yendiğimiz maçta sinirlerime hakim olamadım. Dördüncü hakeme sürekli itiraz eden rakip antrenör Orhan Ak'a yumruk attım. Hakemlerle yaşadığım diyaloglar hep gündem oldu basında. Onlara sarf ettiğim ağır sözler kameralara yansıdı. Soyunma odası koridorlarında öfkemi kontrol edemediğim zamanlar yaşadım. Sorun yaşadığım futbolcular da vardı. Bana baba diyenler de. Victor Nelsson, Belhanda, Feghouli, Diagne, Sacha Boey, Mustafa Muhammed, Marcao, Arda Turan, Onyekuru, Gomis verdikleri röportajlarda hep buna değindi. Baba oğul gibiyiz. Futbolcuyken en popüler olduğum dönemde Fulya Hanım'la tanıştım. Hayatımın kadını dedim ve evlenme kararı aldık. Bu evlilik nedense çok tartışıldı. Hatta kısa süreceğini söyleyenler de oldu. Sebebi de neymiş? Fulya Hanım çok eğitimli, ben hırçın bir delikanlıymışım. Açıkçası o zaman tiye aldım. Haklı da çıktım. kırk yıllık evliliğimizle örnek olduğumuzu düşünüyorum. İki kızım, ardından da iki torunumla her geçen gün daha da büyüyen bir imparatorluk oldu benim için. Galatasaray'da yirmi bir kupa kazandım. dört farklı dönemde on beş sezon teknik direktörlük yaptım. bir UEFA Kupası, sekiz Süper Lig şampiyonluğu, üç Türkiye Kupası, beş Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupası, üç Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası, bir Emirates Kupası'nı kaldırma başarısını gösterdim. Galatasaray Teknik Direktörü olarak on beş sezonda beş yüz yetmiş bir maça çıktım. Bu karşılaşmalarda üç yüz otuz üç galibiyet sevinci yaşadım. Benim yönetimimdeki Galatasaray yüz otuz beraberlik, yüz sekiz yenilgi aldı. A milli takımın başında da altmış sekiz karşılaşmada görev yaptım. otuz dört galibiyet alırken on altı beraberlik, on sekiz yenilgi yaşadım. Saha kenarındaki tepkilerim de her zaman konuşulmuştur. Maç sırasındaki jestlerim, mimiklerim kameralara yansıdı. Bu hallerimden doğrusu birçok komedyen de malzeme çıkardı. Özellikle Ata Demirer stand-up'larında benim taklidimi yıllarca yaptı, yapmaya da devam ediyor. Ben de gülüyorum ama sanki biraz abartıyor. Son yıllardaki şıklığım kızım Buse'nin eseri. Teknik direktörlük kariyerimin ilk yıllarında saha kenarında eşofmanla oturmayı tercih ediyordum. Moda eğitimi alan ve bu alanda kendisini geliştiren kızımın telkinleri benim de doğrusu değişmemde önemli rol oynadı. Şunu da söyleyeyim mutlaka, iki şeyi asla giymem. Biri parmak arası terlik, diğeri de yuvarlak yaka üstler.